Tabii.
Herkese merhaba. Bugün Team Generalist Matrix konusunu inceleyeceğiz. Örnekleriyle beraber konuya değineceğiz. Öncelikle konuya geçmeden önce takım üyelerini tanıtacağım. Onur Buğday ve Efe Minare ile birlikte takımım bu sunumda. Öncelikle kendimizi tanıtalım. Ben Efe Mert Kılıç, Özyeğin Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisi 4. sınıf öğrencisiyim. Daha öncesinde çevik yönetim derslerinden bir tane daha almıştım. O yüzden bu dersle ilgili bilgi birikimim var hali hazırda. O bilgi birikimimi kullanarak bu dönem bu derste kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Merhaba, ben Onur Buğday. Ben de inşaat mühendisi öğrencisiyim. Dördüncü sınıfım. İlk defa sertifikalı seçmeli alıyorum UE dersinden. Benim için yeni bir deneyim oldu. İyi şeyler öğrenmiş oldum. İnşallah size de aktaracağız bunları.
Merhaba, ben Efe Minare. İşletme öğrencisiyim. İlk defa alıyorum ben de bu dersi. Seçmeli olarak ilk defa alıyorum. İnşallah bu derste kendimizi geliştirebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, öncelikle Team Generalist Matrix'ten bahsedecek olursak, öncelikle bu bir yönetim biçimi gibi düşünebiliriz aslında. Tabii ki bunun ince detaylarına girdiğimizde ne olduğunu daha iyi anlayacağız. Ama burada bir sistem var ve belirli rollerin sembolize edilmiş halleri var. Girmeden önce örnek olarak burada 3 tane sembolümüz var. Biri dik, biri yatay, biri de T şeklinde. Şimdi bunları yavaş yavaş açıklayarak konuya giriş yapıyoruz. Öncelikle ilk gireceğimiz sembol burada I-shaped. I-shaped insanlar iş yerlerinde ya da şirketlerde bir alanda uzmanlığı bulunan ve bu alanda kendini oldukça geliştirmiş bireyler olarak önümüze çıkıyor. I-shaped çalışanlar yeni dünyada çok fazla artık yer bulamasa da kendine, çünkü çok yönlü çalışanlar arıyor şirketler biliyorsunuz. Olmadan da tabii ki bir alanda uzman olup kendinizi geliştirmek çok kolay değil. Bu bizim ilk sembolümüz. Şimdi bunların üstüne bu dikey ve yatay çizgilerin ne anlama geldiğiyle birlikte devam edeceğiz. Generalist'i istersen Efe sen açıkla.
Evet, generalist dediğimiz olay bir uzmanlık alanının olmamasıdır. Yani pek çok konuda bilgi sahibidir fakat yeterli bir, tam olarak bir uzman olduğu bir konu yoktur. Buna generalist diyoruz ve yatay çizgi olarak görüyoruz bunları. Bu kadar.
T-shape'i de ben anlatayım. T-shape'de de bir tane uzmanlık alanımız var. Yani mesela bir yazılımcıdan örnek verirsek Java'da çok iyi. Bir de birkaç tane bilgi sahibi olduğu alanlar var. Yani genel olarak uzman değil ama biraz bilgisi var. Bu da iyi. I-shape'e göre daha yetenekli oluyor, daha iyi oluyor. Çünkü uzmanlık alanının yanı sıra birkaç yerde de kendini geliştirmiş, birkaç bilgiye sahip. Bunu da geçebiliriz yani. T-shape'de bu kadar şu an.
Evet, P-shape'de ben anlatayım. Burada yandaki sembolde gördüğünüz gibi iki tane dikey çizgi ve bir tane yatay çizgi var. Buradan anlayacağımız üzere bu kişinin, yani P-shaped diyebileceğimiz kişilerin iki tane uzmanlık alanı oluyor. Bu yönetim alanında ve bir yazılım dilinde olabilir. Farklı farklı alanlarda olabilir. Yani alan olarak uzmanlık yaptığı iki alanı var ve genel olarak bilgi birikimi de var diyebiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi iki tane dikey çubuğun üstünde bir tane de yatay çubuk var. P-shaped insanlar az önce de bahsettiğim gibi yeni dünyada büyük şirketler tarafından ya da çoğu şirket tarafından daha çok tercih ediliyorlar. Çünkü hem çalışma arkadaşlarını uzmanlık alanlarında geliştirebilecekleri gibi farklı farklı görevlerde de kullanılabiliyorlar. P-shaped olmak için dediğim gibi iki tane uzmanlık gerekiyor. Bu nedenle iyi bir çalışma geçmişi olması gerekebilir. Bunun devamında P-shape'e çok benzeyen tarak şeklinde benzetebileceğimiz comb-shaped insanlar var. Bu kişiler ikiden fazla uzmanlık alanı olan kişilere biz comb-shaped diyoruz. Gördüğünüz gibi 4 tane dikey çubuk var. Buna 4 tane uzmanlık alanı diyebiliriz. Tabii ki de comb-shaped olmak bir iş yerine girerken ya da bir şirkette öne çıkmanızı sağlıyor. Çünkü çok fazla uzmanlık alanınız var. Bunun dışında genel bilgi birikiminizde de çalıştığınız yere etki edebiliyorsunuz. Tabii ki de en çok tercih edilen çalışan tipi artık bu. Çünkü tek bir alanda uzman olmak şu dönemde yeterli olmuyor. Daha belki komplike görevler gelebilir ya da şirketlerin daha hızlı büyümesi için farklı farklı uzmanlık alanlarına sahip kişileri bulması gerekebilir. Bu nedenle comb-shaped kişilerin iş bulma anlamında çok rahat bir süreç izlediğini söyleyebiliriz. Burada da yazdığımız gibi. Şimdi burada az önce bahsettiklerimi çok kısa özetleyeceğim. Neden bu çubukları kullandığımızdan burada bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi dikey çubuk uzmanlık alanlarını temsil ediyor. Yani bir tane dikey çubuk görüyorsak o kişinin bir alanda uzmanlık yaptığını anlıyoruz. İki tane dikey çubuk görüyorsak, yani P-shape'deki gibi iki tane dikey çubuk görüyorsak burada da iki tane uzmanlık alanı olduğunu anlıyoruz. Bunun dışında yatay çizgi genel bilgi birikiminden bahsediyor bize. Yani mesela bir kişi Onur'un söylediği gibi yazılımcı olsun ama iletişim alanında, yönetim alanında kendini geliştirmiş olsun.
Farklı farklı alanlarda da kendini geliştirmiş ama uzmanlık alanlarından ayırdığımız özellikleri ise bunlar. Bunları da yatay çizgiyle gösteriyoruz. En sağda da gördüğünüz gibi T-shaped dediğimiz, yani bir uzmanlık alanı ve genel bilgi birikimi olan insanları da T-shaped ile belirliyoruz. Evet, bunun neden önemli olduğunu birazcık bize Onur bahsetsin.
Bunun neden önemli olduğunu şöyle bir metaforla anlatabilirim. Mesela bir ev düşünelim. Evin içinde üç arkadaş yaşıyor. Bu üç arkadaşın da uzman olduğu birer konu var. Mesela bir arkadaş yemek yapmada çok iyi. Bir arkadaş temizlikte çok iyi. Bir arkadaşın arabası olduğu için işte eve erzak getirebiliyor gibi düşünelim. Böyle olduğunda mesela evde bir kişi olmadığında ya da bir kişi hastalandığında, mesela yemek yapan kişinin evde olmadığını düşündüğümüzde geriye kalan insanlar aç kalıyor. Ya da temizlikçinin olmadığını düşündüğümüzde evin içerisinde pis, daha pis bir ortam alıyor. Ve bu durumda bunu şimdi şirkete göre düşündüğümüzde de birçok iş alanı var, çalışma alanları var, birçok iş geliyor. Her uzman olana bir iş verildiğinde o kişi orada olmadığında o iş çözülemeyecek ve o gün o işler ilerlemeyecek. Bu şirketi süreç olarak kötü etkileyecek ve belki de geriye atacak. Bu duruma engel olabilmek için, bu duruma hatta engel oluyor yani bu durum. İnsanlar bir arada toplaşıp uzman oldukları alanlarda, bir de genel bilgi birikimi olduğu alanlarda bilgilerini toplayarak işleri daha hızlı bir şekilde çözebiliyorlar. Bu bizim için önemli bir koşul. Bir tane daha metafor var. Onu da Efe arkadaşımız anlatacak.
Evet, diğer metaforumuz, yani Matrix listi benzetebileceğimiz ya da bahsettiğimiz sembolleri benzetebileceğimiz diğer bir metaforumuz satranç oyunu olabilir. Satranç oyununda bildiğiniz gibi bir strateji oyunu, bir takım oyunu ve taşların uyumlu çalışması gerekiyor karşı tarafı yenmek için. Burada da bir takım çalışması var. Satrançta bildiğiniz gibi kaleler düz gidiyor, filler çapraz gidiyor ama vezirler hem düz hem çapraz gidebiliyor. Burada kaleleri ve filleri mesela I-shaped olarak nitelendirebilirken veziri P-shaped olarak, yani iki uzmanlık alanı olan kişi olarak nitelendirebiliriz. Çünkü hem düz hem de çapraz gidebildiği için burada iki farklı özelliği taşıyor ve bu da tabii ki bir takım oyununda ne kadar önemli bir rolü olduğunu bize gösteriyor. Yani P-shaped oyuncuların ya da elemanların diyelim bir şirket için ne kadar önemli olabileceğini bize gösteriyor. Yani bu konuyla ilgili çok fazla örnek verilebilir, metafor oluşturulabilir. En basitleri belki düşünebileceklerimiz bunlar. Buna benzer farklı farklı yorumlar da yapabiliriz. Ama öncelikle bizim için önemli olan konu burada Farklı farklı özelliklere sahip olan, işte farklı uzmanlık alanları olan, genel bilgi birikimi olan insanların bir arada çalıştıklarında hem birbirlerini olumlu etkileyebileceklerini görmek hem de işlerin çok daha hızlı yürüyebileceğini görmek. Mesela örnek olarak yaptığımız araştırmalara dayanarak bulduğumuz bir örnek. Mesela bir şirket düşünelim. 3 katlı bir şirket olsun. İlk katta yazılımcılar olsun. İkinci katta yöneticiler olsun. Üçüncü katta başka çalışanlar olsun. Bunun yerine bütün çalışanların ya da bütün şirket çalışanlarının aynı katta ya da aynı yerde çalıştığında iş veriminin çok fazla arttığı görülmüş. Çünkü bu P-shape dediğimiz ya da cone shape, tarak şekli verdiğimiz insanların diğer çalışanlara, yani mesela I-shaped diyebileceğimiz sadece tek bir uzmanlığı olan çalışanlara yön gösterebildiğini, farklı farklı konularda bilgi aktarabildiğini görmüşler. Bu da tabii ki bizim bu bahsettiğimiz Matrix Generalist konusunun ne kadar önemli olduğunu tekrar bize gösteriyor. Çünkü bahsettiğimiz I-shaped çalışanlar zamanla T-shaped'e, hatta P-shaped'e de dönüşebiliyorlar. Bu da tabii ki bir şirketin en çok isteyeceği şeylerden biri. Çalışanları kendi kendilerini geliştiriyor. Bunun dışında bir takım olarak bir uyum sağlanmış oluyor ve işler çok daha hızlı ve verimli şekilde ilerleyebiliyor. Evet, bu slaytta da az önce bahsettiklerimizi çok kısa bir özet oldu. Sol tarafta gördüğünüz gibi genel bilgi birikimi olan yatay çizgi var. Ortada bir uzmanlık alanı var. Birleştiği zaman T-shape dediğimiz, yani bir uzmanlık alanı olan ve genel bilgi birikimine sahip insanları nitelendiriyor. Bu kısımda da birkaç sorumuz var. Bunları sunum içinde zaten yanıtladık. Özellikle buraya da yazdık zaten. Neden Matrix Generalist'i kullanmamız gerektiğini tekrar söylemek gerekirse tabii ki iş verimini arttırmak için diyebiliriz. Bunun dışında çalışanların birbirlerini olumlu etkiledikleri bir ortam yakalamak diyebiliriz. Bunun dışında ikinci soruda işte uzaktan çalışma sürecinde nasıl bir faydası olacağından bahsetmiş. Bununla ilgili de şöyle diyebiliriz. Şirketler uzaktan çalışma süreçlerine girdiği zaman tabii ki farklı farklı alanlarda uzmanlıkları olan kişilerin işleri çok daha hızlandırabileceğini görüyoruz ki pandemi döneminde bunu çok daha iyi gördük. Bu nedenle şirketlerin aradığı işçi kriterleri de bir hayli değişti. Sonuçta örnek veriyorum, bilgisayar anlamında kendini geliştirmemiş birinin uzaktan çalışması çok kolay olmuyordu. Bu tabii ki küçük bir uzmanlık alanı olsa da ya da bir genel bilgi birikimine girecek olsa da pandemi gibi süreçler olabileceği için bundan sonra hayatımızda ne kadar önemli olduğunu bize göstermiş oldu. Bu yapıdaki <clears throat> popüler şirketlerden de istersen Efe sen bahset.
Popüler şirketlerde örnek olarak Amazon'u verebiliriz. Mesela büyük Tesla, Amazon, AliExpress, Google gibi büyük şirketlere örnek olarak gösterebiliriz.
Evet, bu şirketler de benzer bir çalışma mantığında ilerliyor. Yani bir işte uzman olması yerine çalışanlarının birkaç alanda kendilerini geliştirmiş kişiler olmasını tercih ediyorlar. Evet, sunumumuz bu şekilde. Genel olarak Team Generalist Matrix'i anlatmaya çalıştık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.